Her e, kategorinin kaç puan olduğu yazıyor zaten. Buradaki sorular 4 puan her soru.
Matematik
Buradaki her soru 2 puan. Buradaki her soru 3 puan. Altı adınızı soyadınızı falan filan yazarsanız çok sevinirim.
Hazır mısın Ecrin Öğret? Nasıl hissediyorsun kendini?
Senden ya. Ben yok.
Matematik sınavına giderken bu kadar heyecanlandım.
Kaçıncı olacaksın?
Ee, biri...
Ben burada yaparım.
Derin kaçıncı olursun?
Anlamıyorum. Son.
Siz?
Anlamıyorum.
Ben son ben olurum bu arada.
Anlamıyorum.
Hayır ben son olmam ya.
Biz de deriz.
Anlarsam son ben olurum.
Anlamıyorum.
Herkese verdim mesela.
Neden ya?
Buyurunuz. Kendim de tabii ki de alıyorum.
Ne kazıyacak mıyız peki?
Kalem veriyorum.
Evet. Ben bunu hiçbir şey
Sen bunları nasıl sallayabiliyor muyuz? Ee, hayır.
Ya o ben anlamıyorum.
E ben burada nereye yazacağım?
Ee, İngilizceye yazdım da anlamayan varsa sorabilir çekinmeyin.
Aa ben bilemem.
Bunu açmak istiyorum.
Net bilemem.
Bana bir tane şey em,
Sıfır falan.
Der altına koyman da kötü.
Altına.
Ben ben Olmuyor
Ben hiçbir şey Anlamıyorum.
Altına büyük kazanan
mu?
Hiçbir şekilde bana kopya çekemezsiniz bende.
Hadi bakayım.
Ya Masal ben sana
Anlamıyorum. Bana
Sen buraya cevap anahtarı mı çıkaracaksın peki?
Evet.
Nisa, Nisa.
Siz yaparken.
Altlık alayım mı? Kitap alayım mı?
Aa, altı.
Evet şu an ben yapacağım cevaplarını işte.
Benim de öyle bir şeye ihtiyacım yok.
Ben cevaplıyorum. Ee, yalnız yanından çıkarırsa.
Var.
Ay şeyin.
Ben
Ben çeviriyorum.
Ben cevaplıyorum da.
Bana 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 bana.
Gözüküyorum inşallah gözüküyorumdur.
Yok ya.
Bana yok, bana kalmadı. Nisa yok.
Dostum bakmazsan.
Ne kalmadı?
Kitap.
E şeyinde yaz.
Bir şey masal bir şey sorabilir miyim?
Masada yaz yanına masa yaz.
Duvarda Masal.
He?
Zor ya. Dizi İngilizce mi yani yabancı mı yoksa Türkçe mi? Türk mü?
Yalı çapkını. Masal favori hayvanın
Kanka he?
Evet bu arada.
ne kanka?
Türk mü yabancı mı?
Ne?
Favori hayvanın ne kanka?
Soruyor musun gerçekten?
Siz çok
Bir şey
Masal
büyük
söyleyeceğim.
Masal cevap verir misin?
Ya bak sorular geliyor.
Masal.
Masa.
He?
Yazsam kimse anlamaz yani.
Yabancı mı? Türk mü?
Dizi yabancı mı Türk mü?
Hani bu da
Karışık
Her tane
Kanka dizi Türk.
falan var.
Haydi götünü karış.
He. Gülüm Türk.
Arkadaşlar Türk.
Movie dizi mi film mi lan?
Movie diziymiş.
Nisa bakma.
Dizi de Türk.
Tamam biliyorum.
Bakmıyorum ya.
Eşref Tek.
Oha. En sevdiği dizi yazacaksın.
Aa. Ya susun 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 ya.
Allah.
Sümeyye.
Kopya çekiyor Ecrin'e masal.
Sus!
Ay masal. Ne? Ne?
Neydi adı peki?
Çok çirkin yazıyorum.
Bir şey diyeceğim bayağı bir süremiz olabilir mi?
Gram bir şey bilmiyorum bu arada.
Çünkü isimleri hatırlamıyorum şahsen.
Evet. Evet zamanımız var.
Ya ben sallıyorum.
Bakıyor mu kız arkadaşlar? Ben de buraya gelirim.
Hayır hayır zamansız.
Çağatay Ulusoy'un oynadığı dizinin adı neydi?
Zaman.
Eşref Tek.
Bir şey soracağım.
Ah!
Kanka. Bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Bir şey Nisa sen salak mısın? Biz bunları biliyoruz ya.
Ben bilmiyordum.
Diğerleri bilmiyor. Kanka bir şey soracağım.
Ben biliyordum ben yazmıştım zaten.
Eşref Tek mi? Bir şey diyeceğim. Being camping'de hani normal ormanda mı yoksa?
Bir şey sor.
Evet.
Ha.
Bir şey söyleyeceğim.
Silgi var mı?
Ben de bir şey söyleyeceğim.
Oğlum sen onun hepsini yapmışsındır.
Dream Vacation'a gittiğin eski bir yer olabilir mi?
Ee, olabilir.
Masal kitap okumuyor ki oğlum. Ama sen kitap okumuyorsun.
Ama bir şey diyeceğim. Medcezir Medcezir yazmıyorum o
Favori kitabım vardır bu arada. Efendim?
Aa ben biliyorum favori kitabını.
zaman.
Ben bilmiyorum.
Neydi? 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 Neydi?
Harbi evet manifest Atatürk Ben yalan diyecektim.
Bu arada Favorite candy'ye çikolata da yazabilirsiniz.
O zaman bundan sonra O.
Peki bir şey diyeceğim.
Var.
Favorite singer bir tane grup mu yoksa karakter kişi mi?
Ee, bir şey hayır.
Sueda.
Emin değilim Favorite Singer'dan o yüzden her şeyi kabul edebilirim.
Her şeyi.
Hayır kabul edebilirim yazdınız. Aa evet bu falan diyebilirim yani. Çünkü favorim yok o konuda.
Bir şey diyeceğim. Dream ve...
Favorite team derken he.
Kanka okuma yazmadan derken kitap okuma yazma mı?
En sevdiğim yemek ne ya?
Evet. ne?
Bak söylemem ben Okuma yazma diyor.
Oğlum sen sarma çok seviyorsun.
Kim yazmayı sever ki? Favorite team?
Aa! Cevapları İngilizce yazdım.
Ben de bazı
Soru İngilizce olunca cevapları İngilizce yazdım.
şey yani istediği yer, ya hayalini kurduğu yer söyle.
Bilmiyorum.
Most afraid of en çok korktuğu mu?
Ben bilmiyorum. Evet.
Evet.
Nisa. Neyden korkuyorsun ve nereye çekiyorsun?
Seni çekiyorum kızlar kimi çekiyorum.
Nereye? Ne? Ne yazalım?
Sen şu an kendini mi çekiyorsun bizi mi?
Hayır. Ben seni de çekerim yazarken.
Yok size. Sen de
İki kişiyiz yazalım
Bakmıyorum.
Bakmaya çalışıyorsun
Vallahi
mı?
ha.
bakmıyorum.
Yelteniyor bakmaya.
Bakmıyorum.
Resim mi çiziyordum çizmeye başladım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Favori kitap. Ne biliyorsun? Allah korkutuyorsun beni.
Nasıl hissediyorsun? Sence birinci kim olacak? Bana süre verilirse
Ee, emin değilim.
Nisa oğlum.
ben birinci olurum da bir bekleyin.
Nisa, Nisa Duru. En sevdiğin kitap ne oğlum?
Ben olamayabilirim bu arada.
Birinci olur musunuz?
Ben bilmiyorum ya
Nisa olur. Sen soruyor musun sonunu yani?
Ben daha cevaplayamadım soru.
Sıkıntı.
Sıkıntı sorun kanka. Ama bir şey söyleyeceğim burada ikili yapılıyor.
Hayır.
Nasıl ne demek hayır?
Oo, bir dakika.
Ne demek hayır?
Eksi 100 puan istiyorum.
Hayır.
Evet. Ben ben kabul etmiyorum.
Hiçbir cevap aynı değil.
Ben kabul etmiyorum.
Derin, derin sadece sallıyor.
Masal bir şey soracağım.
Taylor Swift olabilir mi?
Yani Okumayı Dream
Ee! Yes.
Ya bir şey diyeceğim.
Selena Gomez.
Hayalini kurduğun yeri mi yazacağız?
Üçüncü yapsaydınız daha kolay olur.
Evet. Gitmek istediğim
Ama mesela burada çikolata vanilya mı diyor? Bu hani dondurma olarak mı koku olarak mı?
He, koku değil.
Parfüm Çikolata kokusu
Çikolata
Tat olarak, tat olarak.
var.
Nasıl var ya?
Tat.
Ama vanilya tadı ne ki? O yüzden çikolata. Sen vanilya çikolata dondurma yemedin mi sen?
Vanilya tadı ne ki?
Ben sana alacağım vanilya dondurma.
Peki favori şekerin ne?
Ben de
Favori şekerim.
Ya git git.
Favori şeker çikolata da olabilir.
Ne oynuyorsunuz?
Şeker çikolata aynı şey. Kim beni daha çok tanıyor oynuyoruz desem.
Oba. Çok güzel gider ha.
Bay bay iyi eğlenceler.
En çok korktuğun Gel.
Goodbye.
Ben yerde yatsam şu an
Bye.
Yürü yürü.
En çok şey, Masal bir şey sorabilir miyim?
Olmaz. Hı.
Şimdi en çok korktuğun şey 2-3 tane olur ya hepsini yazsak sen aa bu olur desin.
Bana kitap verir misiniz? Orada kitap var mı?
Yaz yaz.
Mesela
En çok korktuğum şey ben de bilmiyorum.
E ben ne yapacağım?
mesela sakatlanmak gibi atıyorum.
Gel buraya. Gel.
Olabilir.
Tamam. Ne oluyor?
Dur şunu Onları kaydıracağız şimdi.
Oğlum bu ne?
İsimden puan alabiliyor muyuz?
İsimleri yazdınız mı?
Hayır, hepsini masal kontrol etsin.
Ay yok.
Ben güvenmiyorum. Buradaki herkes beni bırakıyor.
Vazgeçtim.
Ben kontrol edebilirim.
Ne?
Masal kontrol etsin.
Herkes ismini adını soyadını yazsın. Adını soyadını yazmayandan 10 puan kırarım.
Ne? Adımı soyadımı yazmadım. Soyadımı yazmadım.
<laughs> Çok tatlısın ha.
Aç artık. Yazdım.
Sağ ol canım.
Hep öğretmenlik.
Ne yapıyorsun? E ekrana elimi salladın. Neden buldum?
Ya yerine Ha.
Nisa. Ezik. Ama ben çok ben korkunu bulamadım bu arada.
Ee, ne, neydi?
Yılan mıydı? Yılanla hiç korktuğunu duymadım.
Ver artık Sümeyye ya.
Ama benim
Aa bitti, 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 bitti. Bitti.
sakatlandım. Tamam tamam.
Bunu bana
Yılan yazdım ya.
Kağıdı nerede?
Ben de.
Şimdi cevapları okuyoruz arkadaşlar.
Evet. E, benim ce- benim cevaplarımı bana sessiz okur musun ya?
Ay yokmuş lan numarası.
Bunu kim yaptı? Ben yaptım. Tamam.
Favori dizisi Medcezir'miş.
Nasıl Medcezir ya?
Medcezir mi?
Evet.
Ne?
Abi biz
Ben yalın yazdığını bildiğim
Yeah.
seninle 3-4 yıl boşuna mı Yalı Çapkını konuştuk?
için bir onu yazdım.
Favori şarkıcısı o da bilmiyor moruk.
Yalın bence.
Yalın
Kanka
Ben de
olabilir.
ben yalın yazdım.
yazıyorum.
Yes.
Ben yalın yazdım.
O zaman doğru.
Ben de yalın yazdım.
Her herkesinkini kontrol edemiyorum.
Aa ben de yalın yazdım.
Tek tek kontrol edemiyorum. Herkese karışık vereyim. Ver.
Ben yalın yazdım.
Arkadaşlar buradaki herkes birbirine gü- güvenmek zorunda.
Evet bu arada yanlış
Eyvah.
Yapacak bir şey yok.
yapan buradan.
Benim kağıdımı ben kontrol edebilirim. Bana ben geldi.
Kendi kağıdını kontrol edemez kimse.
Tamam.
Trap kızım.
Ay benim kağıdım nereye
Duru.
Al.
Benim kağıdım.
Biraz Duru.
Çocuk değil.
Benim kağıdım.
Çok korkunç bir şey bu arada.
Benim kağıdımı istemem mi?
Çok mantıklı ama.
Sorun yok kardeşim.
Sen benim kağıdımı sen kontrol ediyorsun.
İsmini yazmayan Zeki nerede?
Benimki nerede?
Aptal çocuk isim buraya yazılıyor.
Duru senle aynı şeyleri yap.
Pardon.
Benim yapmadık ya öyle bir şey.
Benim kağıdım ortalıkta kalsın.
Oğlum abinin İngilizcesiyle bu kadar yazdığını da şey yap.
Kimlerin kağıt yok?
Name'in ne demek olduğunu sanmıyorum. Bildiğini sanmıyorum.
Ya Ece'ninkini kontrol ettim, benimkini kontrol edeceğim ben.
Ha biliyorum be. Allah Allah o kadar da değil.
Sümeyye'nin bitti.
Bu kimin?
Eee.
Şimdi en sevdiğim e,
Ec
Kalem verebilir misiniz?
şey...
Eşref Rüya.
En sevdiğim diziyi söylüyorum. Bırak lan telefonunuzu. Bırak lan telefonunuzu.
Kaç puan lan bu soru?
Ne?
En sevdiğim dizi
Bu soru kaç puan lan?
Tik at tik.
Medcezir.
Oo.
Bilene, bilene artı 4 puan.
Lan bana
Altı.
Artı dörtmüş ver.
yanlış, bana yanlış verdin bana.
Bir şey diyeceğim. Tik atsak.
Benim Al şunu.
Artı Tik at.
Bile...
Tik at en sonunda hesapla.
Bana yanlışını verdin.
Tamam.
Bir şey olmaz ya. Yap işte. En sevdiğim şarkıcıya geçiyorum.
Yalan. Yalın.
Evet.
Yalan.
Biri Süheyda yazmış. Bunu kabul ediyor muyuz?
Evet evet.
Evet evet.
Sen mi yazdın? Yok sen yazdın
Ben yazdım bunu ama yalın
Dizi
kesin.
yazdım.
Medcezir miydi?
Evet. Geç geliyor arkadaşa da.
Ben yalın yazdım. Benimki trap by the way.
Evet.
Bu hangi salak Fransa'ya Fransa yazmış ı'la?
Değil
Kim o kim isim?
Sümeyye Dizmen kim o?
Fransa mı cevap?
My Dream Vacation söylüyorum. Amerika.
İtalya. Masa İtalya be.
ben bildim lan bunu.
Adam.
Bir Amerika, iki
Ben İtalya
Bence İtalya'da
İtalya.
İtalya
İki
Nisa sana
sayılır mı?
İtalya.
kocaman bir çarpı atıyor.
İtalya sayılmaz mı?
Kanka hayır.
Seninkini kontrol ediyormuşum.
İtalya Hayır.
İtalya sayılır bence. New York yazmış.
My favorite animal arkadaşlar.
Bastım basanındır.
Wow.
Dog. Köpek.
En sevdiğim hayvan köpek.
Ama bak ben köpek parantezinde Leo.
Ben de ben de aynısını yazdım.
Masal. M de öyle yazmış.
İki tane yazmış.
Ne bileyim.
İkiye düşüreyim mi puanımı?
Ben kendimi
Hayır gerek yok.
Ayağımı çek ama tamam mı?
Ama iki tane yazmış. Tek yazılıyor.
Ya pis koku.
Evet fetişim var ya.
Çok güzel ya. Pis koku ama ıı.
Artı ikiye indiriyorum.
Ee, my e, Afraid of'u şey yapıyorum.
Ben pis koku yazdım.
Atlıyorum şu anlık.
Neden?
Şu an
Ben herkese
Ya bak ya.
Ben Dubai
Ben fizikçi yazdım. Benimki kimdi?
Fizikçi yanlış ama fizikçiden korkulur mu lan?
Hayır.
Nasıl korkulmaz ya?
Ha. Ben şey yazdım.
Yazdım.
Böcekler e, çok da şey değil ama sevdiğim birini kaybetmek.
Ben de aynısını
Evet.
Ben pis kokular yazdım.
yazdım.
Bence en büyük
Oğlum nasıl?
Ben
en
Ben herkesin önce bitirdim.
yılan
Kanka sınıf kokusu.
Sen hayır yok. Olamaz bu kadar benzer.
Ama böcek yazmadım.
Ama şimdi hepsini duyunca
Pis kokudan korkar mısın?
Korkarsın ben çok korkuyorum.
Korkulacak bir şey değil o.
Kanka kokudan korkmuyorum, tiskiniyorum.
Ben çok kork.
Tamam yani yanlış yapıyorum.
Duru sen ne olsun istiyorsun moruk? Kavga mı çıksın burada ya?
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Sakin ol moruk.
Ben kazanacağım.
Tamam.
Herkese pis kokuyor yanlış atıyorum.
Hayır doğru ya. Sen de bunun yolundan
Tamam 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 tamam.
Atmam ki. Atmam abi kokudan
My favorite candy.
Atacaksın.
Atmıyorum.
Atıyorsun.
Dubai
Arkadaşlar.
Görürsün.
çikolatası.
Ben
Evet. Candy Dubai çikolatası.
Ben hem Dubai çikolatası yazdım hem de bunu da evet diyeceksin. İsviçre'den aldığımız Nutella arasında şey olan.
E o ne ya?
Evet.
Ama bir şey marshmallow sen sevmiyor musun?
Marshmallow sevmiyorum. Bu arada
Ben yazdım.
Hayır sen İngiltere'den bu kadar koli koli marshmallow aldın geldin.
Marshmallow yenir mi? Yalancı.
ben marshmallow almadım.
O marshmallow değildi işte. O değil Nutella'ydı.
Bir bidon marshmallow aldı.
Marshmallow değildi o.
Bir galon.
O benim dediğimdi Nutella'ydı. Aa.
Hayır ben isti
Benim bir yanlışım var, senin iki yanlışın var.
Ev.
İngiltere'den dönerken mi diyorsun?
Kamerayı benden döndürür müsün?
Bir şey diyeceğim.
İngiltere'den dönerken mi diyorsun?
İnternette nasıl sayılıyor?
Hayır İngiltere'de biz oturuyorduk bu avlu gibi yerde sen arkadan gittin abukalı bir galon marshmallow marshmallow getirdin.
Aa bu kadar. Avukado.
Oğlum ben bu kadar aldığım şey Kinder çikolataydı.
Avukado.
Bu kadar Kinder çikolata aldım ben.
Hayır ya.
Ben marshmallow sevmem ki.
Susun soru değişin ya.
Çikolatayı kabul ediyor musun sadece çikolata?
Makarna.
Onu kabul
Sadece
Makarna sever mi Mantı.
Görürsün. Görürsün.
Mantı.
Mantı.
Makarna.
Mantı.
Makarna da mantı.
Ma mantı.
Evet sarma.
Mantı.
Sadece çikolatayı kabul ediyor musun?
Mantı. Abi bak ben masal bunu nereden biliyorum biliyor musun?
Yazmışım. Sen makarna salatası.
Aa sen makarna salatası sevmiyor musun?
Sosyal tesis. Seviyorum da en sevdiğim yemek mantıdır.
Sarma yazdım ki.
Değil bu arada yalan
7-24 yiyor bu
Ya
söylüyorsun.
arada.
mantı.
Mantı bu arada.
Makarna. Ya makarnanın hatta fettuccine Alfredo.
Mantı. Çok severim ama mantı.
Mantı bu arada.
Bir şey diyeceğim.
Pizza da çok seviyorsun.
O bir ara Bir kere bile mantı yediğini
Evet.
Sarma
Ya yürü git
görmedim senin ya.
Bu arada evet masal biz ne, ne zaman
ya.
Masal.
dışarı çıktık bir kere bile mantı yemedim.
Sarma da seviyorsun bu arada.
Bir şey yap, sarmayı seviyorum ama ben sarmayı yemek olarak görmüyorum.
Kanka biz sosyal tesiste full mantı yiyordu.
Masal deyince aklıma mantı geliyor. Sen
Meze benim için sarma.
Ben sarma.
nasıl, sen bir şey söyleyeceğim. Cevaplar yazıldığında buraya yazıyor musun sonradan?
Sen benim dediğimi
Doğru nasıl
Tamam
Sen benim dediğimi
çıkarıyorsun?
yani mantı mı cevap?
Evet.
Ya nasıl aklına geldi?
Oğlum mantı ben biliyorum.
My Favorite team yani bunu bilin.
Bu G E S E yazmış o yüzden çarpı atarım.
Şunu kabul ediyor musun?
Böyle bir şey yapamaz kardeşim.
Şunu kabul ediyor musun?
Buraya yangın yeri yaparım
Eksi iki.
Aa!
buraya Ecem.
Eksi iki
Olmasın kabul olmasın.
Seni yakarım.
yazıyorum.
Olmasın.
Eksi iki yazayım mı?
Bence de olmasın.
Hayır abi gitme.
Yaz yaz benden.
Yazıyorum.
Hayır ya.
Eksi
Hayır puan vermiyoruz.
Eksi iki.
Saçmalama.
Evet.
Sen bir puan.
Tamam.
Burayı yakarım.
Bir puan mı?
Burayı yakarım.
Bir puan.
Onu bilir misin?
Tamam favorite team Galatasaray. Arkadaşlar yazarsanız sevinirim.
Tamam. Manifestler gibi falan
Favorite book.
Benim küçük sırrım.
Ne ara geldik ya?
Benim küçük sırrım.
Team değil miydi?
Ben de onu yazdım.
He?
Team değil mi?
Ha, tam team Galatasaray.
Kapa şunu.
Anlamadım.
Yalan söyle. Yalan konuş.
Şey çarpı.
Hayır benim en sevdiğim kitap Kar Küresi'dir.
Değil yalan söylüyor.
Defol git ya.
Yalan söyledim benim en sevdiğim kitap Kar Küresi'dir.
Böyle sevmiyorsun.
Yalan söylüyor.
Okumadın ki sen bir kitap. Okumadın.
Okudu Beyza Kuzu Kar Küresi Kar Tanesi okudum.
Okumadın. Okumadın, okumadın.
Okumadım tamam ya.
Mısır alabilir miyim? Zoom mu atıyorum?
Arkadaşlar Kar Küresi dışındaki kitapları kabul etmiyorum.
Yüzüne parlıyor salak. Tamam benim küçük sırrım değil yani.
Değil.
Nisa.
Değil mi?
En sevdiğim değil.
Karantina da değil yani.
Bana ne?
Duru.
Bana ne?
Kanka en azından benim küçük sırrımı okudum yani.
En azından okuduğu kitabı yani.
Voleybol ve bize vakit geçirmek.
En azından okuduğu.
Karantinayı okumadım.
Hayır. En sevdiğin aktivite ne?
Bize mi?
Voleybol.
Değil.
Voleybol ve bizle vakit geçirmek.
Ne? Masal voleybol oynamayı çok da sevmiyor.
Yok.
Video çekmek. Ne yazdı?
Ya sevdikleriyle vakit geçirmek.
Evet onu yazdım.
Nasıl geniş bir cevap ya?
Bak hatta hanging out yazmışım yanlışlıkla İngilizce yazmışım.
Salak. Ne yapayım sen bilmiyorsan?
Evet.
Ben dersime çalıştım oğlum.
Artı 4 puan yazalım bu soruya.
Hanging out nasıl bir cevap olabilir?
Ben burada da çalıştım dersimi.
Kanka arkadaşlar takılmak işte. Takılmak yani.
Kocaman bir çarpı.
Benim kaç yazmışım lan?
İki galiba.
Kocaman bir çarpı.
Bir, iki, üç.
O zaman this or that sorularına geçiyoruz.
Nasıl oğlum?
Onu kaydet.
Oğlum sen
Yani her soru 3 puan olan kategoriye geçiyoruz şu an.
Dubai çikolatası evet lan.
Sayılamadı ya.
Hayır gençler.
Hadi gençler.
Dubai çikolatası.
Ya sen bu yanlış yapıyor. Başka biri yapsın.
Kimse kimseye güvenmesin burada şu an.
Beni kim kontrol ediyor?
Bir dakika.
Sen mi?
Kimse kimsenin kimse.
Abi beni kontrol etmemeli.
Ben hile yapmıyorum oğlum.
Hayır.
Hepiniz
Ama doğru yapıyor. Doğru yapıyor.
Kesin hile yapıyor.
Hayır doğru yapıyor.
Kim Allah belanı versin.
Doğru yapıyor. Arkadaşlar.
Sen?
Neyini?
Bir birdir, iki ikidir, bir bir değil, iki birdir.
Bir, bir değildir, iki bir değildir.
O konu bu konu.
Konu bu bunu ko.
Aynen.
Arkadaşlar.
Tamam susar mısınız?
This or that sorularına geçiyoruz. Cat mi dog mu sorusuna dog diyenler artı 3 puanı aldı.
Dog. Bravo.
Neden üç?
Bir dakika ne
Her soru 3 puan.
Keyfinin kahyası kahyası.
Yanlış söyledim. Ridiler ha, pardon buradaymış Tamam dog dog.
Değil ev kızı.
Salak burger.
Pizza.
Buradan mı baş,
Pizza.
Pizza, pizza,
buradan mı devam ediyoruz lan?
Evet.
pizza.
Pizza mı burger mi sorusu pizza.
Pizza.
Summer, summer, summer.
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 Diyorum.
Vanilya bence.
Çikolata.
Çok değil mi şu an?
Reading.
Swimming.
Swimming.
Movie.
Movie.
Ice cream.
Çek.
Bir şey diyeceğim. Bana komple planlanıyor şu an burada. Kek asla yemezsin sen.
Kek yer.
Tek yediğin şey pastadır kek.
Sen pasta Nisa.
Sevmiyorsun bu arada.
Kekin içinde brownie sayılır.
Gitti. Sen çok pasta sevmiyorsun bu arada.
Ben doğru
Dondurma
Zaten oğlum kek brownie yani.
Ama kek
Evet. Bir şey diyeceğim.
Brownie var ilk olarak en
Sen çok
Sen
sevdiğim şey.
pasta çok yemezsin bu arada.
Pasta ben mi yemem? Dünyadaki en sevdiğim tatlılardan biri doğum günü pastası zaten.
Ya atma be. Tamam zaten kız brownie çok seviyor Masal.
Nasıl ya?
Brownie benim en sevdiğim tatlı.
Evet ben de kek yaptım.
Ama Nisa, Nisa ile karıştırdım pardon.
Jack orada Jack.
Nisa pasta sevmiyor.
Nisa niye 05
Nisa kek yemez.
Nisa pasta sevmiyor.
Doğum günü pastası yemez Nisa.
Ay hayır. Sevmiyor.
Hepsi doğru değil mi şu an?
Doğum günü pastası güzel değil bu arada.
Tamam early bird.
Aa!
Night OB.
Bu nerede ya?
Night owl.
Night owl. Bence
Early bird demiş.
Nisa gel buraya.
Kaç kaç kaç.
Ay.
Nisa gel buraya. Gel buraya.
Masa.
Masal bana yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorsun.
Onlar, onlar doğru cevaplar değil ya.
Kapıyı kapatır mısınız?
Ya Nisa.
Değil.
Uydurmuyorum ben de bir yerlerimden.
Keki ice cream'i nasıl tercih edebilirsin ya?
Masa.
Kek, brownie benim en sevdiğim tatlı.
Masa. Masal.
Sen dışarıda kalıyorsun.
Gel. Bir şey söyleyeceğim.
Gelmesin bu ya.
Kim ya?
Bu bu.
Masal bu.
Ne?
Masal gider misin?
Tamam şu an değil.
Şimdi.
Hayır hayır şu an değil. Gel.
Nerede olduğunu söyle.
Yok değil.
Niye kovdun? Kilitledi kapıyı.
Night owl.
Şimdi arkadaşlar Early Bird ve bir şey yazıyor. Night Owl yazıyor. Ona ne cevap verdiniz?
Night.
Tamam evet.
Ya.
Süper hero.
Super Heroes. Super Heroes.
Kalemim yok.
Yerde.
Video games.
Board board board.
Video games.
Board.
Video.
Pardon mu?
Board Games. Ben video games oynamam kankam.
Ya oğlum.
Dans.
Bir Roblox.
Dans.
Dans.
Evet bu arada dans.
Dans.
Ben ne yapmışım?
Hayır dersen
Hayır bu arada. Değil bu arada.
Hayır dans.
bir daha da konuşmam.
Bunu çok düşündüm biliyor musun?
Söylemek.
Bunu hal...
Ne?
Dans kursuna bile gidiyordun Masal.
Değil.
Ben onu oradan anladım zaten.
Ama şarkıdan...
Derin de şöyle
Kendini nasıl taşıyordun?
Tamam dans tamam.
Böyle gidiyorlar böyle.
Dans.
Ya üf dans değil ya.
Drawing mi painting mi?
Painting. Painting.
Bilmiyorum ben de bilmiyorum.
Hayır drawing.
Bence drawing. Hayır.
Ne?
Hayır ben boyamaktansa çizmeyi daha çok severim.
Getir buraya getir buraya.
Hayır oğlum sen bir şeyleri boyamayı çok
Ne yapmış?
Elini getir.
seviyorsun.
Ne ne yapmışsın?
Ne ne?
Sen bir şey boyamayı çok seviyorsun.
Cevap ne?
Cevap neymiş?
Painting bu arada masal.
Evet.
Drawing, drawing.
Hayır.
Hayır sen bir şeyleri boyuyorsun.
Almanca hocası bize boyama kağıdı veriyor.
Ya masal seni manipüle ediyorlar.
Her şeyi boyuyorsun.
Manipüle etmeyin.
Bir şey bir şey yapmam.
Masal resim çizemez.
Ben ben resim çiziyorum. Getiriyorum lan sketchbook'umu.
Sen resim çizemezsin.
Sketchbook.
Çizemezsin ben.
Çok merak
Ver kamerayı.
Bunların hepsini ben çektim oğlum. Çizdim.
Çektim.
Çektim.
Kopyacı.
Bu eksik. Bu eksik.
Kamerayı ver.
Bir dakika.
Kamerayı ver şuraya. Hadi ver ver.
Bak bak screen çizmişim.
Boyamışsın Sen onları
Oha! Sen onu çizdiysen var ya.
Yalan.
Bak bak.
Tabletin üstüne koyuyor.
Masa, masa boyamışsın hepsini.
Evet, evet.
Çizmeden, boyamadan önce ne yapıyorum?
Her şey boyuyorsun.
Boyamaktan önce ne yapıyorum?
Her şeyi.
Çizdikten sonra ne yapıyorsun?
Almanca dersinde boyuyordum bu arada.
Almanca derste boyamışsın.
Ne yapıyorsun biliyorsun? Bunun üzerine kağıt koyuyorsun.
Bak Allah belamı versin ki bunların hepsini ben çizdim.
Bravo.
Yemin ederim bak öyküyü de çağırayım.
Ama sen boyamayı daha çok seviyorsun.
Bir alkış.
Bir şey diyeceğim. Bunların hiçbirini tabletin üstüne koyayım.
Boyamayı daha çok seviyor.
Bunu var ya o kadar çok uğraştım ki. Bak öyküyü annemi getireyim.
Sen de boyamayı daha çok seviyorsun.
Sizin üzerinize yemin ederim yani o kadar.
Fark etmiyor.
Tamam ne diyorsun bunun cevabına?
Drawing yani. Çok tanıyorsunuz.
Tamam yes no yes no yes no.
Çok özür dilerim.
Onları kim temizliyor?
Kimse.
At binmek, riding a horse. Hadi.
Şimdi Riding a House yes.
Yes, yes.
Kaç puan yazıyorsun buna?
2 2 yazıyor ya.
Madalya evet. Be in a plane evet.
Sushi evet.
Sushi evet.
Zoo evet.
Zoo evet. Snowman evet. Kamp hayır.
Yes. Yapmışsın. Ben bile yaptım oğlum ya.
Nerede yaptın?
Sen video video çekmedin mi abi?
Senle yap. Biz evde birlikte yaptık Sultan bu arada.
Ha ben de öyle hatırlıyorum bu arada.
He Bursa'da.
Yap.
Evet. Sorry. Had a pet. Hayvanım oldu yani. Var zaten.
Oldu. Tema park.
Tema park evet.
Evet.
Swim in the ocean hayır.
Hayır.
Burada sana güvenmiştim bu arada.
Seen a shooting star evet.
Aa!
Hatta Çisem'le birlikte gördük.
Çiğ
Evet. O gece 1'e kadar dışarıda.
Bir şey Being in a plane ne?
Bu ne demek?
Ya voleybol tiyatro
Oyun o tiyatro.
Evet evet evet.
oyunu, sinema oyununda.
İki yanlışım var.
Voleybol oyunu ne?
Şimdi puan hesaplayın arkadaşlar. Şu anki yaptığımızdaki her soru 2 puandı.
Süre düşündüğümden iyi ama.
Üsttekiler dört değil mi ya?
Most afraid of a yılan yazmış. Kabul edeyim mi?
Ocean mı? Hayır. Buradan yine iki puan geldi.
Duru rekabet istiyor.
Evet ben birinci yanlış hesaplamış. Bir Being camping'i hayır demişim.
Hayır.
Yanlış demişsin. Being camping'de bulunmadı.
Yanlış deme.
Ya bok demiş.
Tamam abisi o zaman ne oluyor? Yet- 72 oluyor.
Bak ben bu kıza güvenmiyorum.
Gel beraber hesaplayalım.
Onları toplayayım mı?
Gel beraber.
Topluyoruz ve buraya alıyoruz cevapları.
Bir camping ha. Tamam.
Bir tane de kalem alıyorum. Buradan aldım.
Benim kitaplarımı toplayın.
Ben 76 aldım.